Karadenizli balıkçılar aralarında geyik yapıyorlar. İşte balığın cinsiyeti nasıl anlaşılır diye. Dişi mi erkek mi? Kimi diyor ki işte tuzlu suya batırırsın, dik durursa erkektir. Öbürü diyor ki işte ılık suda sağdan sola doğru hareket ederse şu olur. Kuyruğa diksin falan filan. Temel orada sessiz sedasız oturuyor. Temel'e soruyorlar. Ben paşaya sorayım. Lan paşa ne anlar balıktan? Anlamaz anlamaz ama onun dediği didiktir. Bu fıkrayı 12 Eylül döneminde Cumhuriyet'teki köşesinde yazan Mehmet Kemal'in başına gelmedik kalmamış, gazete kapatılmaktan zor kurtulmuştu. Bugün olsa kurtulabilir mi? <laughs> Hiç sanmam. Atasözü. Balık baştan kokar. Başkan neler buyurdu bu hafta?
Van ve Adana'da olduğu gibi milletle bağını koparmışların bırakın insanımıza yardım etmeyi, yapılan yardıma bile tahammül gösterememesi gayet doğaldır. Biz artık bu güruhu çok iyi tanıyor, sinsi emellerini çok iyi görüyoruz. İnsanımızın inancına hakaret ederek, milletimizin sinir uçlarıyla oynayarak ne yapmaya çalıştıklarının da gayet iyi farkındayız. Türkiye'nin birliğine, beraberliğine, ebedi ve ezeli kardeşliğine kastedenler hak ettikleri cevabı hukuk içinde muhakkak alacaklardır.
Tepkilere bakıyorum, çoğu olaylara ve ayrıntılara yönelik. Oysa ben bambaşka ve net bir tehdit görüyor ve herkesi uyarmak istiyorum. Neredeyse apaçık söylüyor. Tabii bu klasik kamuoyu yoklama taktiği bir dene tepkileri. Öz tamamsa Allah ama apaçık söylüyor, darbe geliyor. Ona karşı yapılacağını iddia ettiği bir darbe tehdidiyle kendi cephesini sokağa dökmeyi hazırlamak değil bu. Tam tersine kendi yapmak için can attığı darbe muhalefeti toptan yok etmek. Hiç değilse bir daha sesini çıkaramayacak şekilde sindirmek için yapacağı darbe. Bir daha ard arda koyalım son zamanlarda ısrarla tekrarladığım sözleri.
Türkiye, geçmişleri darbe ve cunta çığırtkanlığından vesayetin sözcülüğüne kadar pek çok kara leke ile dolu olan bu zihniyetten arınma aşamasına gelmiştir.
Salgın sonrası Türkiye'nin en büyük kazançlarından birinin de ülkeye ve millete hiçbir faydası ve katkısı bulunmayan, hiçbir eser ortaya koymamış işte bu yalancı, iftiracı siyaset anlayışının tamamen tasfiyesi olacağına inanıyoruz. Ramazan bayramını iki bayram olarak Rabbim bizlere kutlamayı nasip etsin. CHP yöneticileriyle aynı zihniyetin medyadaki ve diğer mahfillerdeki mensuplarını buradan bir kez daha ikaz ediyorum. Ne bu ülkeye, ne bu millete, ne insanlığa dokunan en küçük bir faydanız olmadığı gibi verdiğiniz zararların haddi hesabı yok. İnsanlık nasıl Covid-19 virüsünü eninde sonunda yenecekse inşallah Türkiye'de bu bağnaz zihniyeti bir daha geri dönmemek üzere tarihe gömecektir. Biz artık bu güruhu çok iyi tanıyor, sinsi emellerini çok iyi görüyoruz. İnsanımızın inancına hakaret ederek, milletimizin sinir uçlarıyla oynayarak ne yapmaya çalıştıklarının da gayet iyi farkındayız. Türkiye'nin birliğine, beraberliğine, ebedi ve ezeli kardeşliğine kastedenler hak ettikleri cevabı hukuk içinde muhakkak alacaklardır.
Nasıl mı yapar? Savaşı tırmandırır. Zaten Suriye ve Irak'tan gelen tehditleri geveleyip duruyor her konuşmasında.
Suriye'de güvenli hale getirdiğimiz bölgelere sürekli sızmaya çalışan terör örgütü mensuplarına göz açtırmıyor, anında imha ediyoruz. Güvenli bölgelerimizin sürekli taciz edilmesine, saldırıların ve tacizlerin anlaşmalar hilafına artarak sürmesine daha fazla sabretmeyeceğiz. Şayet terör örgütünün ve rejimi onların hamiliğine soyunanlar kontrol edemeyecekse biz kendi gücümüzle hepsini de yola getirmesini biliriz.
Ondan sonra da gelsin o hal. Savaş koşullarında seçim mi olurmuş? Dilerim bütün bunlar benim kuruntumdan ibarettir. Böyle bir şey olmaz ya da başaramaz, vazgeçer ama ya olursa?
Korona ile mücadelede ne durumdayız? Sağlık Bakanlığı'nın son verilerine göre 952 yeni vaka. Hemen hemen aynı. 27 kişi daha hayatını kaybetti. Bu da aynı. 1121 hasta ise iyileşti. Dünden 119 kişi daha fazla. 24 saatte yapılan test sayısı 37.500. Dünden 3874 test daha çok. Şimdiye kadar toplam 1.767.000 test yapılmış. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre ise 22 Mayıs itibarıyla dünya çapında toplam vaka sayısı 5 milyona dayandı. Can kaybı da 328 bine. Türkiye'de de koşullar adım adım gevşetiliyor. Umarım bu veriler bize gerçeği yansıtıyor olsun. Ne yazık ki tam emin olamıyoruz çünkü Türkiye bu konuda Dünya Sağlık Örgütü'nün standartlarına uymuyor. Yayınlanan veriler çok genel ve sağlıklı bir analiz yapmaya olanak sağlamıyor. Hemen hemen herkes aynı şeyi söylüyor. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Nasıl olacak peki? Korona sonrası Türkiye'de bizi neler bekliyor? İpuçları bugünden ortada. Buyurun bu haftadan bir demet haber. Iğdır, Siirt, Kurtalan, Baykan ve Altınova'daki HDP'li belediyelere de kayyum atandı. Eş başkanlar gözaltına alındı, bazıları tutuklandı. Böylece HDP'nin seçilmiş 65 belediyesinden 51'ine, yani %78'den fazlasına el konmuş oldu. Dün sabaha karşı saat 4 civarı yapılan eş zamanlı ev baskınlarında aralarında HDP Merkez Yürütme Kurulu üyesi Özlem Gündüz, eski DBP eş başkanları Mehmet Aslan ve Gülcihan Şimşek, Batman eski milletvekili Ayla Akat Ata'nın da bulunduğu çok sayıda kişi gözaltına alındı. Hedef bu kez kadın örgütleri. Özgür Kadın Hareketi TJA ve Rosa Kadın Derneği. Diyarbakır'da Rosa Kadın Derneği Başkanı Adalet Kaya, Urfa'nın Karaköprü ilçesinde Rosa Kadın Derneği kurucu üyesi Narin Gezgör gözaltında.
Korona etkisiyle ekonomi yavaşlıyor ve devletin topladığı vergi miktarı da artmıyor. 800'den fazla ürüne ek gümrük vergisi getirildi. Tütün yerine duman duman vergi içiliyor. Bu sözler bana ait değil. Başkent Üniversitesi'nden Doktor Ozan Bingöl'ün yaptığı hesaplamaya göre liradan sıfır atılan 2006'dan bu yana sigaradan kesilen özel tüketim vergisi 325,7 milyar liraya ulaştı. Son düzenlemeyle bir paket sigaranın 17 dalı vergi, geri kalan 3 dalı ise ürünün kendi fiyatı. <laughs> Tütün yerine duman duman vergi içiliyor, doğru. Hop Reci! Ya dumanla şu görüntüyü, başımıza bela çıkartıp kafamızı kır.
Neresini dumanlayalım? Zaten kendisi duman.
O da doğru ya. Kesat o zaman. Enflasyon oranı türünden ekonomik verileri yayınlayan TÜİK'in başkan yardımcısı M. Yılmaz görevden alındı. Bu ilk değil, daha önceki başkan yardımcısı E. Taşçı da aynı nedenle görevden <laughs> alınmıştı. Yetiş ey Sefer Selvi! <laughs> Yetişmedi. TÜİK Başkanı da bugün görevden alındı. Olumlu bir gelişmeyle noktalayalım bu programı. Konuğumuz Eşitlik ve Dayanışma Derneği kurucu başkanı Gülseren Onanç. Onu daha önce yine bir sivil toplum örgütü KAGİDER, Kadın Adayları Destekleme Derneği Başkanı olarak tanımıştık. Buyurun Gülseren Hanım, söz sizin. Nedir bu çalışma? Amacı ne? Neler yapıyor?
Eşitlik ve Dayanışma Derneği de benim aşağı yukarı 15-16 yıldır aktif olarak yaptığım kadın hakları savunuculuğumda ve siyasette elde ettiğim deneyimler sonucunda geldiğim yer. Kuruluşumuzu geçen 2019'un Ağustos ayında tamamladık. Üç tane projemiz başladı. İlk projemiz bir kadın mentörlük yürüyüşü gerçekleştirdik 8 Mart'ta. 300 tane kadını bir araya getirdik. Mentör ve menti dediğimiz, yani daha deneyimli kadınlarla daha az deneyimli kadınların bir araya 8 Mart'ta geldiği ve birlikte 2-3 saat geçirdiği bu işbirliği zamanla devam etti. Şimdi iki proje üzerinde çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi Eşitlik Adalet Kadın Platformu. Bu bir dijital kadın haberleri platformu.
Bu ana akım medyada görünür olmayan kadın haberlerini bizim perspektifimizden, yani eşitlik ve dayanışma perspektifinden öne çıkardığımız bir platform bu. Eşitlikadaletkadın.org sitemizin adı. Bu koronavirüsün aslında mağdur ettiği bir geniş kitle var. Yani her ne kadar bu eşit olarak herkese etkiledi diye düşünülse de işte bunun başbakanlara da bulaştı, <laughs> prenslere de bulaştı ve dolayısıyla her kesimden insanı mağdur ettiğine ilişkin bir hani koronanın bir eşitlikçi <laughs> yaklaşımda olduğu düşünülse de mağduriyet bakıldığında aslında geniş bir mağduriyet var. Ve bu mağduriyetlerin en büyüğünü de kadınlar yaşıyorlar. Çeşitli şekillerde. Bir tanesi evlerinin içerisinde karşılaştıkları hem ev içi şiddet hem de ev içi yükümlülüklerin giderek artmasından dolayı karşılaştıkları mağduriyet. Diğeri özellikle gündelik çalışan ve yoksulluk seviyesinde yaşayan kadınların şu anda daha da büyük bir yoksullukla karşı karşıya oldukları ve bu onları başka bir şiddet sarmalının içine sürüklediği, bundan sonra yapılacak her türlü sosyal politikaların birinci hedef kitlesinin kadınlar, özellikle yoksulluk sınırında olan kadınlar olması gerektiğinin altını çizmemiz lazım.
Haftaya daha aydınlık ve daha umut verici haberlerle buluşmak umuduyla. Umut fakirin ekmeği, ye Mehmet ye.